Microsoft Teknoloji Deneyim Merkezi, Microsoft'un iş üretkenliği ve temel altyapı çözümlerini deneyim edebileceğiniz uygulamalı bir ortam. Gerçek hayatta karşılaşılan senaryolara dayalı bu deneyim, sizi de teknolojinin içine alarak bu teknolojilerin kurumunuzda nasıl kullanılabileceğini tartışmanıza teşvik eder. Böylece işiniz için doğru ürün ve çözüm gruplarını keşfetmenize yardımcı olur. Teknoloji Deneyim Merkezi'nin en önemli faydalarından bir tanesi de kurumların kullanmayı düşündükleri teknolojileri kullanmadan önce deneyim etme olanağı bulmaları.
Müşterilerimiz Teknoloji Deneyim Merkezi'nde Microsoft'un sanallaştırma, Private Cloud, sistem yönetimi ve güvenlik çözümlerinde deneyimleme fırsatı bulacaklar.
Teknoloji Deneyim Merkezimizi ben bir otogaleriye benzetiyorum. Bir otogaleriye gittiğimiz zaman yeni bir arabanın özelliklerini broşürden okumak var. Bir de bu arabanın direksiyonuna geçip bir test sürüşü yapmak var. Bizim burada müşterilerimize vermeye çalıştığımız deneyim işte bu test sürüşü. Kendileri e, sistemler üzerinde, e, ürünler üzerinde rahatlıkla bu test sürüşünü yapıp bambaşka bir deneyimle buradan ayrılabiliyorlar.
Bugüne kadar pek çok müşterimizi ağırladığımız Teknoloji Deneyim Merkezi'ne sizleri de davet etmek ve iş ihtiyaçlarınızı birlikte tartışabilmek isteriz. Teknoloji Deneyim Merkezi'ni ziyaret edebilmek için w w w nokta microsoft nokta com slash Türkiye slash T D M web sitesindeki formu doldurabilir, t d m t r et microsoft nokta com mail adresine bir elektronik posta gönderebilir ya da Microsoft müşteri temsilcinize danışabilirsiniz.